Merhabalar, İslamiyet öncesi kültür ve medeniyeti ile ilgili doğru yanlış sorularına bugün bakacağız. Yarın da inşallah bir aksilik olmazsa soru çözümüyle beraber bu konuyu inşallah halletmiş olacağız diyelim. İslamiyet öncesi kültür ve medeniyetinin oluşumunda yaşanılan coğrafi şartlar, kut anlayışı, Türk cihan hakimiyeti etkili olmuş arkadaşlar. Burada cevabımızın doğru olduğunu ifade edeceğiz. Hükümdarın görevleri: ordunun başında sefere çıkarlar, adaleti sağlarlar yargıya başkanlık ederek, bağımsızlığı korurlar, kurultaya başkanlık ederler arkadaşlar ama töreleri uygulamak zorunda değillerdir ifadesi yanlış. Hükümdarların da töreleri uygulamak zorunluluğu vardır. Cevabımız bu noktada yanlış olacaktır. Bakın bir tane öncülü yanlış bile olsa yanlıştır. Güç, devleti yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından bir kişiye ve onun ailesine verildiğine inanan anlayıştır. Yanlış arkadaşlar. Devleti yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından bir kişiye ve onun ailesine verildiğine inanan anlayış neydi? Kut anlayışıydı. Güç, evet, gök tanrının hükümdarı donattığı yetkilerden birisiydi. Hatırlayın, gök tanrının hükümdarı donattığı yetkilerden birileri kut anlayışıydı. Bu ifade kut anlayışı. Bir diğeri askeri bir yetki olan güç ya da küçtü. Güç askeri bir yetkiydi. Bir diğeri de arkadaşlar ülüştü. Ekonomik bir etkiydi. Türk cihan hakimiyeti anlayışı tüm dünyayı Türkler yönetsin anlayışıdır. Tabii ki de doğru arkadaşlar. Kızıl Elma dünyayı adalet ile yönetmektir. Yanlış. Dünyayı adaletle yönetmek neydi? Nizam-ı alem. Kızıl Elma anlayışı neydi? Varılacak bir hedefi belirleme. Daha sonra o hedefe ulaştıktan sonra yedi hedef koyma şeklindeydi. Örnek verelim, işte İstanbul'u fethetmek. İstanbul'u fethettikten sonra işte Avrupa'ya geçmek. Avrupa'da işte Macaristan'ın başkenti Budapeşte'yi keşfetmek. Fethetmek, özür dilerim. Onun haricinde onu fethettikten sonra daha ilerisi şeklinde sürekli devletleri diri tutan ve Türk cihan hakimiyetiyle de paralel bir anlayış diyebiliriz. Hükümdarın sembollerinden bazıları davul, nebet, kama, yay, ota, örgün ve tuğdur. Bunlar doğru ifadeler olacaktır. Doğu'nun asıl Hakan tarafından yönetildiği, Batı'nın ise Yabgu unvanı verilen kardeş, amca ve benzeri tarafından yönetildiği anlayıştır. Bu anlayışa göre Batı kendi içinde serbest ancak dış işleri de Hakan'a yani Doğu'ya bağlıdır. Bu anlayış ikili teşkilattır arkadaşlar. İlk defa Asya Hun Devleti'nde görüldüğünü bir kez daha hatırlatmış olalım. İkili teşkilat anlayışı ilk defa İskitlerde değil, biraz önce söyledik neydi? Asya Hunlarında görülmüştü. Asya Hun Devleti'nde görülmüştü. O yüzden bu ifademiz yanlış olacaktır. Kurultay, toy, kengeş ile ilgili bazen danışma, aldığı kararlar bakımından bazen danışma, bazen karar merci olmuştur. Eğer burada alınan kararlara hükümdar da uyuyorsa, kağan da uyuyorsa karar organıdır. Ama buradaki olunan kararların ziyadesinde farklı bir fikir ortaya koyup onu uyguluyorsa o zaman da danışma meclisi olmuştur arkadaşlar. Kağan yokken aygucu dediğimiz vezir başkanlık ederdi. Hakan'ı görevden alabilir.
Hakan, Hatun, boybeyleri, komutanlar ve hanedan üyeleri. Burada toyda yer alabilir, kurultayda. Ama töreleri değiştiremez ifadesi yanlış. Töreleri değiştirilebilir diyeceğiz. O yüzden bir tane yanlıştan dolayı burayı yanlış kabul edeceğiz. Aygucu vezir anlamına gelir. Evet. Aygucu neydi? Vezir anlamına geliyordu arkadaşlar. Böyle kavramlar bazen sorulabiliyor. Hükümdarların oğluna İnal denirdi. Hayır arkadaşlar. Hükümdarın oğluna biz ne diyorduk? Tiginler değil mi? Peki İnal kimdi hocam? İnal İnanç Ataman Tiginlerin eğitiminden sorumlu önemli devlet adamlarıydı. O yüzden bu yanlış olacaktır. Halkın kaldığı çadırları ne diyorduk arkadaşlar? Yurt diyorduk değil mi? Evet. Güzel. İslamiyet öncesi Türk devletlerine toplumsal hiyerarşi, hiyerarşi neydi? Oguş, Uruk, Boybudun il. Bu tam tersi olmuş. Yanlış. Doğrusu neydi hocam? Oguş, Uruk, Boy, Budun, il şeklinde olacaktır. Bunu da ifade edelim. Hazarlar hariç İslamiyet öncesi Türk devletlerinin ordu ücretsizdir. Evet arkadaşlar. Hazarlarda paralı askerlik vardır. Ama onun haricindeki diğer Türk devletlerinin ordu ücretsizdir arkadaşlar diyeceğiz. İslamiyet öncesi ordularına düşmanın durumunu öğrenmek amacıyla görevli keşif birliğine Yelme adı verilmiştir. Bu ifade doğru olarak karşımıza gelecektir. Türklerin bilim yaptıklarının kanıtı takvim yapmış olmalarıdır. Bu da yüzde yüz doğru bir ifadedir efendim. Musaviliği kabul eden ilk ve Türk devleti Uygurlar değil, Hazarlar olacaktır. Hazarlar olmuş olacaktır. Bu ifade yanlış olarak söyleyebiliriz. Uygurlar Maniizm dinini kabul etmiştir. Maniizm dinini kabul eden Türk topluluğu Hazarlar değil, Uygurlar olacaktır. Uygurlar. O yüzden bu ifademiz yanlış olarak söyleyebiliriz. Yu adı verilen cenaze törenleri ölümden sonraki yaşamı göstermez arkadaşlar. Evet. Neydik? Ölümden sonraki yaşamı neler gösterebilir? Mesela kurganların yani mezarların oda şeklinde yapılması. İşte sevdiği eşyalarıyla birlikte gömülmesi. İşte atıyla, atıyla gömülmesi mesela. Ne bileyim kılıcıyla, okuyla, yayıyla vesaire. Bunlar ölümden sonraki yaşamı gösterebilir. Ama sadece yu töreni, cenaze töreni ölümden sonraki yaşamı göstermeyecektir. Kam din adamı anlamına gelmektedir. Bu ifademiz doğru olarak karşımıza gelecektir. Kurgan evet. Neydi? Kurgan adı verilen mezarlar vardır. Burada kurgan mezar anlamına gelmektedir. Bu ifademiz doğrudur. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde ekonomi, tarım, hayvancılık ve ticarete dayalıdır. Bu ifade de doğrudur. Kurganlarda tarım aletlerine rastlanması, hum buğday fasulyesi olması, Kapgan Kağan'ın ziraat aletleri ve tohumluk darı istemesi Çinlerle yaptığı anlaşma sonucunda bunlar tarım yapıldığının göstergeleridir arkadaşlar ama ilk kez sistematik bir şekilde yerleşik hayata geçiş formunda Uygurlarda rastlanmış olacaktır arkadaşlar.
Parayı bir değişim aracı olarak ilk kez Köktürkler kullanmıştır. Bu ifade doğrudur. Türk işlerin hükümdarı Baga Tarkan ilk defa kendi adına para bastıran hükümdar olarak, Türk hükümdarı olarak karşımıza gelecektir. Bu ifade doğru olarak karşımıza gelir. Çin Abakan bozkırlarından Karadeniz'in kuzeyine kadar uzanan bu yolumuz İpek değil Kürk yoludur arkadaşlar. Kürk yolu Çin Abakan bozkırlarından Karadeniz'in kuzeyine kadar gider. Özellikle bizim e, hangi Türk devleti bu yolu etkin olarak kullanmıştır dersek Hazarlar arkadaşlar. Ve buradan ciddi anlamda ekonomik gelir elde etmişlerdir. İpek yolunu arkadaşlar işte Köktürkler işte Sasanilerle Akunlara son veriyordu hatırlayın. Sonra Bizans'la işbirliği yaparak Sasanilere son veriyordu. Böyle bir an, böyle bir yoldu. O da İpek yolu da Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan bir yoldu. O yüzden bu ifade yanlış olarak karşımıza gelecektir. Alper Tunga Asya Hunlarına değil İskitlere ait bir ünvan şeydir, destandır, özür dilerim. Asya Hunların destanı neydi? Oğuz Kağan destanıydı. Hatta Oğuz Kağan olarak geçen kişi Metehan'dı hatırlayın. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Ergenekon ve Bozkurt Uygurlara değil Köktürklere ait bir destandır arkadaşlar. Uygurlar hatırlayın Türeyiş ve Göç destanı vardı. O yüzden bu yanlış olacaktır. Oğuz Kağan destanında geçen kişi Metehan'dır. Bu ifade işte doğru, aradığımız ifade bu olacak. Türklerin en eski kitabesi Kırgızlara aittir. Evet arkadaşlar, bu da hatta nedir bu eserin adı? Yenisey kitabeleri. Kırgızlara aittir. Hatırlayın bu arada Kırgızların en uzun destanımız vardı. Manas destanıydı değil mi? Türklerin en eski kitabesi Yenisey kitabeleridir. Bu da doğru bir ifade olarak karşımıza gelecektir. Türk tarihinin ilk yazılı metin eseri. Bakın. İlk yazılı metin eseri Orhun kitabeleri doğrudur arkadaşlar. Hani Yenisey kitabelerinden farkı ne demek ki? Burada yazılı bir metinden bahsediyor. Demek ki Yenisey kitabelerinde bir iki kelime falan var diye biri düşünebiliriz. Orhun kitabeleri Vezir Tonyukuk, Kültigin bir de Bilge Kağan'ı da eklemesi lazımdı. Üç isim adına dikilecekti. Bilge Kağan olmadığı için bu ifade yanlıştır. İlk Türk tarihçisi ve yazarı Vezir Tonyukuk ifadesi tamamıyla doğrudur. Ve Karabalasagun yazıtları Uygurlara ait olup o Maniizme geçiş sürecini anlatacaktır arkadaşlar. Hatırlayın. Uygurlar Bögü Kağan zamanında Maniizme geçmişti hatırlayın. Burada Bögü Kağan'ı hatırlatalım. Bögü Kağan zamanında Maniizme geçiş yapmışlardır. O yüzden bu ifademiz doğru olmuş olacaktır. Evet arkadaşlar, diyebilirsiniz ki işte hocam işte boşluk doldurma çözüyorsun, doğru yanlış çözüyorsun, iyice öğrenilsin diye ki dönüp tekrarları bunlarla daha hızlı yapabilirsiniz diye. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyelim. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere.